Hadi iyi geceler Lakşya.
Ben gideyim.
Seninle konuşmak istiyorum. Swara, bekler misin? Seninle konuşmak istiyorum.
Ragini, merak etme. Ben gelince dediklerini anlatırım. Sonuçta sen müstakbel karısısın. Hakkında her şeyi bilmek hakkın. Sen gir, ben beş dakikaya gelirim, tamam mı? Her şeyi anlatırım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Neden benimle konuşmak istedin? Artık Ragini ile konuşman gerekiyor.
Swara,
Of, Lakşya. Neden kabul etmiyorsun? Sen arkadaşından değil, Ragini ile senden bahsediyordun değil mi?
Swara, büyük bir sorun var.
Ne sorunu?
Şey, aslında...
Anladım.
Hayır, anlamıyorsun.
Ben her şeyi biliyorum. Herkesin önünde Ragini ile evleneceğini söyledin ama...
Evet ama...
Ama babanı nasıl ikna edeceksin değil mi? Merak etme ortak, ben varım. Annene de söz verdim. Gidip babanla konuşacağım. Onu Ragini ile evlenmene ikna edeceğim.
Ne?
Evet. Sen yarın sabah onda gel, tamam mı? Birlikte gidip babanla konuşuruz.
Ama başka bir konu var.
Şona, geliyorum. Annem çağırıyor. Sen yarın onda gel, sakın geç kalma.
Ama Swara, başka bir şey vardı.
Bir numara ahmaksın, delinin tekisin sen. Delirmişsin. Farkında mısın? Başına büyük bela açtın. Bu yüzden bir sürü kalp kırılacak. İstemeden. Herkesi üzeceksin bu yüzden. Söyle. Ne yapacaksın? Söyle. He? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kesinlikle kapana kısıldım. Doğruyu söyle o kadar. Daha fazla bekleme Lucky. Yoksa durum kötüleşecek.
<laughs> Swara, ben onu düşünmüyorum bir kere.
Lütfen Ragini. Yüzünden onu düşündüğün anlaşılıyor.
<laughs> Biliyor musun Swara? Ben çok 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 mutluyum. Ama biraz da korkuyorum.
Hanımefendi, sen çocukluğundan beri korkuyorsun. Ama bu defa korkuyu aklından çıkar. Ben varım. Her şeyi düzeltirim.
Biliyor musun? Eğer bu defa kötü bir şey olursa kendimi kontrol etmeyi başaramam.
Ahmak olma Ragini. Öyle bir şey olmayacak. Herkes hazır olacak. Ben varım. Bu evlilik kesinlikle olacak. Söz veriyorum. Sen bunu iyilik meleğine bırak ve uyu. O zaman rüyanda Lakşya ile romantik sohbetler edebilirsin.
Swara. <laughs> Swara. <laughs>
Sana demiştim Sanskar. Sen uyanmadan Ragini gelir demiştim. Gördün mü geldi.
A- açım ben. Yemek istiyorum.
Önce yüzünü yıka Sanskar.
Aa, sen söyle.
Sanskar. Sabah kalkınca önce yüzümüzü yıkarız. Dişlerimizi fırçalarız ve duş alırız. Sonra kahvaltı ederiz.
Yemek için ne çok şey gerekiyormuş.
<laughs> Öyle.
Sanskar, ne yersin? Ne yemek istersen ben hemen hazırlarım oğlum, söyle. Sanskar.
Sanskar. Annen sana bir şey sordu. Ne yiyeceğini söylesene. İyi çocuklar büyüklerini dinlerler Sanskar. İyi çocuksun değil mi? Söyle.
Patates.
Ben hemen hazırlayıp sana getireyim.
<laughs> Sanskar.
Ben ilgilenirim.
Teşekkürler abi.
Hayır, sen gel.
Ben... Ben seninle içeri gelemem ki. Adarş abin burada. O yardım eder.
Ama sen burada kal. Bir yere gitme.
Bir yere gitmem. Ben burada seni bekliyorum. Söz. Sanskar, şalım. Abini dinle olur mu?
Şimdi git önce ailenin başı olan o egoist, kibirli Durga Prasad'ı buraya getir. Yeğenini kurtarmak için o karşımda diz çöksün.
Günaydın.
Bugün ben Lakşiye Maheshwari, Ragini Godadia ile hala nişanlı olduğumu söylüyorum. Ve ben onunla evleneceğim.
Yavaş sürsene. Lakşya ne oldu? Neden gerginsin? Lakşya. Lakşya neden burada durduk? Babana gitmiyor muyduk biz?
İner misin?
Ama neden?
Swara lütfen in.
Tamam, sakin ol. Lakşya. Neden zaman harcıyoruz? Geç kalırsak.
İşler daha da karmaşık hale gelir.
Kesinlikle. Gel hadi.
Swara, sana bir şey söylemem gerek.
Aa, yolda söylersin. Çok çok geç kalıyoruz. Hadi.
Swara beni dinle lütfen. Babamla konuşmak istemiyorum.
Babanla konuşmazsan Ragini ile nasıl evleneceksin Lakşya, söyler misin?
Ben bu evliliği istemiyorum Swara. Ragini ile evlenmek istemiyorum.
Lakşya,
O gün söylediğim şeyleri mecburiyetten söyledim. Sanskar abim kolunu kesmişti. Onun başka bir şey yapmasından korktum. Büyük anne Ragini'nin gelmesine izin vermedi.
Aileme yaptığınız onca şeyden sonra torunumu evinize mi yollayacağım ben?
Bu yüzden nişanlım olduğunu söyledim. O anda söylediğim şeylerde ciddi değildim. Bir anda ağzımdan çıktı. Swara, ben onu sevmiyorum. Ve onu sevmem imkansız. Çünkü ben seni seviyorum. Ben seni seviyorum. Ben seni seviyorum. Swara, seni seviyorum. Seni seviyorum Swara. Seni seviyorum Swara. Seni seviyorum Swara. Seni seviyorum Swara.
kendini ne sanıyorsun sen? Herkesin hayatını şaka mı sanıyorsun? Ah! Kardeşim aşkına kavuşma hayalleri kurarken evinde, abinle ilgilenirken sen evin gelini olacağını söylemişken ben burada...
Swara...
Adımı ağzına alma bir daha. Sakın alma. Sen kendi abin için benim kardeşimi kandırdın.
Dün bütün mahalle önünde Ragini ile evleneceğini kabul ettiğin zaman ben de onu sevdiğini sanmıştım. Ama hayır. Sen, sen kardeşimi kandırdın Lakşya, bunu nasıl yapabildin? <laughs> O kızın kalbini kıracaksın. O seni çok seviyordu. Senden nefret ediyorum, nefret!
Swara, o gün abim onun elini...
Seni arkadaşım sanmıştım. Bana olanları anlatabilirdin. Birlikte bir plan yapar, Ragini'yi babaannemden gizli Sanskar'a götürebilirdik. Hepimiz abin için üzülüyoruz Lakşya. Bunu neden yaptın? Neden Ragini'yi yine kandırdın sen? Ona ümit verip yine üzeceksin. Eve gitmem gerek. Ragini'ye bunu anlatmalıyım. Yine onun kandırdığını anlatacağım.
Swara, Swara beni dinle.
Duymak istemiyorum.
Lütfen Swara.
Yüzünü bile görmek istemiyorum. Beni dinle Lakşya Maheshwari. Sen bittin, sen bittin, sen bittin.
Swara, Swara. Ben Ragini'yi sevemem. Biz çok farklıyız. Düşünce dünyamız çok farklı.
Bana doğruyu söyle. O kadar kötü müyüm ki beni sevmeyi başaramıyor?
Ragini çok iyi bir kız. Kendisi gibi daha sade bir erkekle mutlu olabilir. Ama benimle mümkün değil.
Ama Swara, ben onu çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki o da beni sevmek zorunda kalacak.
Bugün ben Lakshya Maheshwari Ragini Godadia'nın hala nişanlım olduğunu söylüyorum. Ve ben onunla evleneceğim. Ben Ragini ile evlenemem. Çünkü ben seni seviyorum.
Kardeşim sevdiğine kavuşmayı hayal ediyor. Gelin olacağını düşünerek senin evinde senin abine bakıyor. Abin için benim kardeşimi kandırdın Lakşya. O kızın kalbini kırdın sen. O seni çok seviyordu. Senden nefret ediyorum.
Swara dinle lütfen.
Dinlemek istemiyorum seni.
Lütfen Swara.
Yüzünü bile görmek istemiyorum. Seninle işim bitti Lakşya Maşvar. Bitti.
Seni seviyorum Swara. Seni seviyorum.
Ragini. Ragini.
Seni sonra ararım Şeker.
Ragini.
O Lakşya'nın evine gitti. Sujata sabah onu almaya geldi. Ne oldu Şona? Neden gerginsin? Durga Prasad'la mı karşılaştın? Ne dedi?
Şey, anne benim işim var. Şimdi konuşamayız. Ragini ile konuşmam gerek.
Ama Şona, beni dinlesene. A ne olduğunu da anlatmadı.
Swara. Swara.
Seninle konuşmak istemediğimi söylemiştim.
Ragini'ye şimdi mi gerçeği söyleyeceksin?
Evet, Ragini'ye gerçeği söyleyeceğim. Ne kadar erken öğrenirse o kadar iyi.
Tamam ama gerçeği öğrenip giderse Sanskar abime ne olacak söyler misin? Swara. Abim dün kendini öldürmeye çalıştı.
Abin için kardeşime zarar gelmesine izin veremem.
Swara. Ragini çok üzülecek.
Gerçekten. Şimdi mi fark ettin bunu? Kardeşim senin yüzünden zaten çok üzüldü Lakşya. Artık yeter. Ragini'ye gerçekleri söyleyeceğim. Ne olursa olsun.
Swara. Swara.